Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. Sınıf Fen Bilimleri kitabı 40, 41 ve 42. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz mikroskobik canlılar. Yukarıda gördüğünüz sütü peynire ve yoğurda dönüştüren canlının mikroskobik canlı olduğunu biliyor muydunuz? Yukarıda gördüğümüz sütü peynire ve yoğurda dönüştüren canlının mikroskobik canlı olduğunu biliyorum. Bu işlem bakteriler tarafından yapılarak süt, yoğurt ve peynir olmasını sağlamaktadır. Mikroskobik canlıları gözlemliyorum. Hangi malzemeler gerekli? Bir gün önceden dışarıda bekletilmiş yoğurt, su, damlalık, kağıt havlu, lam, lamel, mikroskop. Etkinlik nasıl yapılacak? Sınıf mevcuduna ve malzeme durumuna göre gruplar oluşturalım. Damlalık ile lam üzerine bir damla su damlatalım. Damlalığı kurulayarak bir gün önceden dışarı çıkartılmış ve bekletilmiş yoğurttan damlalığın ucuyla bir miktar alıp bunu lam üzerine bırakalım. Lameli yoğurdun üzerine bakalım. Lameli yoğurdun üzerine bırakırken önce bir kenarını temas ettirip 45 derecelik açı yapacak şekilde bırakalım ki hava kabarcığı kalmasın. Hazırlamış olduğumuz prepatı mikroskop tablası üzerine yerleştirelim. Mikroskopun ayarlarını yaparak görüntüyü gözlemleyelim. Diğer objektifleri kullanarak preparatı inceleyelim. Mikroskopta gözlemlediğimiz görüntüleri defterimize çizelim. Preparat üzerindeki bakterileri gözlemleyebildiniz mi? Evet, bakteriler titreşim şeklinde hareket etmelidir. Defterinize çizdiğiniz görüntüleri arkadaşlarınızla karşılaştırınız. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.